Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'ın bir sonraki Mansions yani malikaneler diye geçen güncellemesinin şimdiye kadar sızan tüm bilgilerinin özetini yaptığım bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Evet, G T A Online'a geçtiğimiz yaz aylarında gelen Money Front güncellemesinde oyunun dosyalarında bir sonraki Mansion yani malikane güncellemesiyle ilgili bazı veriler bulunuyor. İşte ben de size bugün bu videoda bu sızan bilgiler ne ve önümüzdeki güncellemede bizi neler bekliyor bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu güncellemede de yine bir önceki güncellemede Car Wash için sıklıkla görüştüğümüz Raf karakteriyle iletişimde olacağız. Aralık ayında güncelleme yayınlanmadan önce ki yüksek ihtimalle Kasım ayı içerisinde oyuna teaser yani güncellemeyi önceden bize tanıtan bazı özellikleri oyunda görüp yine bizi güncellemeye hazırlayan bazı küçük görevler yapacağız. İlk olarak sizlere bu teaserlar oyunda aktifleştirildiğinde nelerin ekleneceğini anlatmakla başlayayım. Güncelleme Aralık ayında yayınlanmadan önce ki çok yüksek bir ihtimalle Kasım ayında ya da Aralık ayı başlarında haritadaki belirli yerlerde oyunumuza yeni eklenecek olan malikanelerden iki tanesinin konumunda inşaat malzemeleri görüyor olacağız. Ki bu olay oyunda aktifleştirildiğinde bu inşaat alanını göreceğimiz ilk konum şu ana kadar göstermiş olduğum haritadaki bu konum oluyor. Buraya geldiğinizde etrafta oyunumuza yeni eklenecek olan malikanenin yapım aşamasında olduğuna işaret eden bazı inşaat malzemeleri görüyor olacağız. Ayrıca üzerinde Prix Luxury Real Estate adında bir markanın olduğu ve altında da Coming Soon yani çok yakında yazan bir tabelayı da yine buralarda göreceğiz. Diğer bir konumsa yine şu ana kadar göstermiş olduğum yer üzerinde olacak. Aynı şekilde buraya da geldiğinizde öncekine benzer inşaat malzemelerini ve üzerinde çok yakında yazan tabelayı da yine göreceğiz. Ayrıca bu teaserlar aktif olduğu zaman mutlaka haftalık bülten videosunda sizlere haberini vereceğim. Dolayısıyla takipte kalmayı unutmayın. Tüm bu teaser yani bizi güncellemeye hazırlayan olaylar olurken aynı zamanda yeni görevler de eklenecek. Ki bu görevler toplamda üç tane olacak ve bu görevleri yaptığımızda oyunumuza yeni eklenecek olan bazı malikaneleri daha indirimli bir fiyattan satın alabileceğiz. Bu teaser görevleri oyuna eklendiğinde Ralph bizi arayacak, Los Santos'ta lüks malikanelere yatırım yapmak istediğini ve bunun için de Los Santos'u iyi tanıyan birilerine ihtiyacı olduğunu bize söyleyecek. Teaser görevlerinin sıralaması henüz belli değil. Dolayısıyla tamamen rastgele bir sıralamayla sizlere bu görevleri anlatacağım. Ayrıca bu teaser görevlerinin isimleri ve oyun içinde sol üstte çıkan bilgi metinlerini de yine şu ekranda görebilirsiniz. Buradaki bilgilerden görevlerin isimlerini, bu görevleri yaparak bu malikaneleri satın alacağımız zaman indirim kazanacağımızı ve de görevlerin haritadaki simgesini net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi dilerseniz teaser görevlerinde bizleri neler beklediğini sizlere anlatmakla başlayayım. Birinci teaser görevine ki muhtemelen üç görevden sonuncu görev olan görev bu olabilir. İşte bu göreve başladığımızda Ralph bizi arayacak ve Buen Vino Road taraflarının tepe kısımlarında kalan çok güzel bir manzaraya sahip olan ve on yılı aşkın süredir boş olan bir malikanenin Lost M C üyeleri tarafından zapt edildiğini ve bizim de o evi temizlememiz gerektiğini söyleyecek. Ki burada bahsedilen malikane çok yüksek bir ihtimalle oyunda Devin Weston'ın malikanesi oluyor. Ralph bize eğer bu görevi kan dökmeden yaparsak ufak bir bahşiş vereceğini söyleyecek. Eğer görevi silahla yaparsak onların da bize ateş edeceğini, ancak eğer silahsız bir şekilde yaparsak da birkaçını indirdikten sonra gerisinin kaçacağını belirtiyor. Dışarıdakileri istediğimiz şekilde hallettikten sonra malikanenin içindeki adamları da dışarıya çıkarmamız gerekecek.
Bunun için çatıdaki klima ünitesini bozmak adına havalandırmadan gaz bombası atabilecek ve de malikanenin alarm sistemini bozup çok gürültülü bir ses çıkartmasını sağlayarak içeridekilerin zorla dışarıya çıkmalarını sağlayabileceğiz. Son olarak buradaki düşmanları da hallettikten sonra eğer görevi silahlı bir şekilde pataküte bitirmiş olursanız birkaç yıldızla aranıyor durumda olacaksınız. Sessiz bitirdiyseniz de bonus bahşişle birlikte görevi başarıyla tamamlamış olacaksınız. Raf da bize mister Faber'ın burada çıkardığımız işten memnun olduğunu ve de Los Santos'a birbirinden güzel birçok malikane geleceğini söyleyecek. İkinci teaser görevi için Raf bizi aradığında haritamıza işaretlenen bir konuma gitmemiz gerektiğini söyleyip sonrasında da görevi anlatmaya başlayacak. Parasıyla ödedikleri inşaat işini yaptırdıkları adamların işlerini yapmadığını ve bu adamların arkalarında mafyanın olduğunu, bizim de oraya giderek onlara biraz gözdağı vermemiz gerektiğini söyleyecek. Aynı birinci teaser görevinde olduğu gibi bu görevde de Raf bizden oradaki adamları öldürmek yerine daha az şiddet içeren bir şekilde yaklaşmamızı söyleyecek. Bunun için de oradaki içerisinde malzemelerle dolu olan bir konteyneri suya iterek onlara gözdağı verebileceğimizi belirtecek. Sonrasında da ustabaşını tehdit edeceğiz ve bunun sonucunda da biri polisi arayacak ve işler kızışacak. En nihayetinde de adamlar korkacak ve inşaat işine devam edecekler. Polisleri atlattığımızda da görev başarıyla tamamlanmış olacak. Önceki görevde olduğu gibi bu görevin sonunda da Raf bize mister Faber'ın burada çıkardığımız işten memnun olduğunu ve de Los Santos'a birbirinden güzel birçok malikane geleceğini söyleyecek. Üçüncü teaser görevi için Raf bizi aradığında bizden şehirdeki Mile High Construction diye geçen şantiye alanına gitmemizi istiyor. Görevde ise buraya gittiğimizde bu şantiye alanından içerisinde malzemeler bulunan bir konteyneri çalmamız gerekecek. Bu konteyneri de Vinewood Hills bölgesindeki bir yere götürmemizi istiyor. Fakat bu esnada arkamızda düşmanlar ortaya çıkacak ve taşıdığımız konteyneri sıktıkları zaman malzemelerimiz düşebilecek. Dolayısıyla buna dikkat ederek ilgili konuma gitmemiz gerekecek. Önceki görevlerde olduğu gibi bu görevde tamamladığınızda Raf bize mister Faber'ın burada çıkardığımız işten memnun olduğunu ve de Los Santos'a çok güzel malikanelerin geleceğini söyleyecek. Son olarak bu D L C'de oyunumuza eklenecek olan malikanelerde şu an Penthouse'da yapabildiklerimize benzer bazı özellikleri de yapabiliyor olacağız. Ki bunları örnek olarak parti yapma ya da arcade makinelerimizi iç mekana yerleştirmek gibi gibi. Tabii bu videoda söylediğim her şeyde olduğu gibi bu özelliklerin de güncelleme yayınlandığı zaman değişmeye, hatta tamamen kaldırılma ihtimali de bulunuyor. Dolayısıyla bunu unutmayın derim. Evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.